Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni dizi Aşkın Yüzü dizisinin muhteşem karelerini getirdim. Dizinin oyuncularından ilk kareler geldi. SKY Films ve Taf Pictures'in yapımcılığını Emre Erdoğan'ın, yönetmenliğini Ferhat Ergün'ün, senaristliğini Onur Seyit Yaren'in ve Helin Kandemir'in ise başrolünü paylaştığı Aşkın Yüzü filminden ilk partner kareleri geldi. Dizinin çekimleri devam ediyor. Çekimlerden birbirinden güzel kamera arkası görüntüler geldi. Partner Onur Seyit Yaren'den ve Helin Kandemir'in setten ilk kareleri geldi. Birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri gelen Aşkın Yüzü dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüleri ve yepyeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Dizi heyecan ve merakla bekleniliyor. Adıyla söz ettiren ve oyuncularından söz ettiren dizinin muhteşem görüntüleri geldi. Sizler için yeni kamera arkası görüntüleri ve oyuncuları Onur Seyit Yaren ve Helin Kandemir'in yepyeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.